Amcacığım selamünaleyküm. Buyurun biraz muhabbet edelim sizinle.
Ha, ne muhabbet edecek hemşerim?
Muhabbetimiz şu, vatandaşımızın durumu, ülkemizin durumu, nasıl vaziyetler?
He. Vatandaşımın durumu 3000, 5500 lira maaş alıyorum. Durumum bu. Başka bir şey yok.
Evet.
He.
5500'e çıktı mı şimdi en düşük emekli aylığı?
Bilmiyorum, çıkmıştı he.
Ha, daha almadık da diyorsunuz.
Bir almadık daha da durumum bu.
Evet. Yetecek mi amcacığım? 5500 lira yetecek mi?
5500 lira yeter mi abi? Allah'tan ev kendimizi.
Evet. Evi olmayıp kirada olanlar var ve gül gibi geçindiğini söyleyenler var o paraya.
Onlar yalan söylüyor.
Niye yalan söylesin ki?
Onların belki çocukları falan vardır, bir yan gelir vardır. Mümkün mü 5500 lirayla geçinmek?
Bir ev kirası çıkmış 4 milyara.
<laughs> He, bir ev kirası 4000 lira arkadaş.
Evet. Ne olacak dersiniz peki? Önümüzde bir seçim var 2023'te.
He?
Bu ekonomik şartlarda ne olur?
Hiçbir şey olmaz.
Böyle gelmiş böyle.
Böyle gelir böyle gider. Ortada öyle bir yeni Türkiye falan olayı yok. Bir şey yok. Aynı eski düzen devam.
Evet. Gaz çıkıyor sürekli, petrol buluyoruz, araba yapıyoruz. Bunlar gerçekleşmez mi?
Ya onlar bize ulaşmaz. Garibene ulaşmaz onlar.
Evet.
Garibene.
Yeni Türkiye diye bir şey yok yani. Eski Türkiye devam mı?
Yok, eski Türkiye'ye devam yine.
Evet. Umutsuz gördük ama sizi.
Benim umudum yok. Ben umudumu kaybettim.
Gençler peki? Gençler ne yapacak? Siz tamam belli bir noktaya gelmişsiniz.
Gençlerin de yapacağı dışarı kaçacaklar. Başka bir şey yok. Burada bir düzenli bir işler olmaz onların.
Evet.
Başka ne yapacak?
Sizden de alalım. Sizce nasıl amcacığım?
Heh.
Valla durumlar berbat.
He. Berbat gider mi?
Berbata gidiyor yani. Keşke bize zam vermesi de piyasayı denetlese. Denetim yok piyasada.
Ya.
Enflasyon %200 enflasyon var.
Ya.
1000 liralık gaz alıyorsun, 170 metreküp gaz ediyor. Nasıl yaşayacaksın?
%30 şuna bak ya.
Nasıl yakacaksın? Yakacak durum yok. Piyasa durdursa bize zam vermesin önemli değil. Piyasanın durması önemli. Piyasada denetim yok.
Evet. 2023 yılında vatandaş doğalgaza para vermeyecek diyordu şahsın biri.
Ya yok ya, olur mu öyle şey?
Hiç ondan şey yapmıyor.
Mümkün mü? Dışarıdan ihraç, ithal ediyoruz bunları yani.
He.
Şurada 10 milyon metreküp gaz gelecek etapta ne yapacak vatandaş?
23'te zam yapıyor. Nasıl vermeyeyim? Nasıl bir şey? Neyini konuşayım hemşerim ya?
Nasıl dedin?
Evet.
85 milyon Türkiye'ye yeter mi bu gaz?
He.
Mümkün mü? Ucuzlar mı?
Mümkün değil.
Ha biraz dış ticaret açığı biraz düşer yani.
Senin eve gaz gelecek amca.
Olur. Bence bir şey olmaz bunun. Doğru mu?
Ha, sen bedava yakacaksın, unutma.
Onu geç, onu geç, onu geç.
Ha, bilmem.
Yakmaz mıyız amca gaz çıkınca?
Milletin güvence yok hemşerim. Bak kalmadı. Bitti millet.
Evet.
Oy.
Ama sokakta da çoğu vatandaş güveniyoruz hükümete. Onlar giderse halimiz hiç olacak diyenler var.
Onlar giderse maaşları keserler.
He.
Evet öyle diyorlar.
Öyle derler.
Katılmıyor musunuz?
Katılmam hemşerim, katılmam.
Evet, buradaki amcaların muhalif o zaman.
<laughs> Katılacak bir şey yok hemşerim. Bu halk bitmiş.
Vallahi doğru söyledik, muhalif diyorsun.
Kendini bilsin bu halk.
He.
Muhalif diyorsun. Doğru söyledin.
Kendine gelmekten sonra gaza zam yok diyor değil mi? Hiçbir şeye zam yok diyorlar değil mi?
600 lira gaz aldı arkadaş. Şimdi burada değil o arkadaş. Geçen ay aldı 111 metre, bu ay aldı 103 metre. Nasıl zam yok?
103 metreküp. Ne kadar gider ki 103 metreküp?
Ne kadar gider?
10 gün gitmez herhalde değil mi?
10 gün gitmez tabii.
Ya ay 300 liralık ayda 300 liralık gazıyla idare ediyorum. Geliyorum buradan 300 lira alıyorum, bir ay idare ediyorum. Benim bir gaz yanmıyor şimdi akşam yassı laytı. Yakıyorum yatana kadar geri karal diyorum, yatağa giriyorum.
Evet.
Bu.
Gözümüz orada diyorsun yani.
Heh. Durum böyle hemşerim.
Evet. Amca hepinizin de yaşı var. Böyle bir dönemden geçtik mi? Daha önce böyle bir şey yaşadı mı Türkiye?
Vallahi ben böyle bir şey görmedim hemşerim. Böyle bir darlık ben görmedim.
Şimdi tamam koronavirüs tamam. Ukrayna savaşı tamam. Onları kabul ediyoruz ama o kadar Suriyelileri besliyoruz yani. 5 milyon Suriyeli'nin için besliyoruz biz.
Ya.
Gitsin vatanına, vatanına gitsin. Derdimiz ne bizim? Asgari ücret maaş alıyormuş Suriyeliler.
Evet.
400 bin tane çocuk yapıyorlarmış. Buraya çocuk yapma yeri mi? En güzel yerlerde yaşıyorlar Suriyeliler yani. Bizim gidemediğimiz yerlerde yaşıyorlar bu yaşta.
Peki oy verdiniz mi AK Parti'ye?
Verdik tabii, verdim ya.
Ha, verdik tabii, vermez verdik.
Verdik tabii.
İlla ki verdik.
Verdik yani.
Ben hariç hepsi vermiştim.
Verdik yani.
Bir siz mi vermediniz? Evet. Bu sefer de siz veriyormuşsunuz.
Yok yani.
Evet, siz ekonomik sebeplerden dolayı mı vermem diyorsunuz peki?
Ama hangisi gelse ortada bir şey yok. Hangisi gelse kuru bakır yani. O gelsin, o gelsin.
Gelen gideni her zaman için arattırır.
He, he bu budur yani. Bir şey yok
Gelen
Her zaman için arattırır.
ortada.
gidene halen vereceğiz o zaman abi.
Gelen giden ya bunlara güven var. Altı tane hesap var. Hepsi diyor ki ben hepimiz imza atacağız bir şeye.
He, yani böyle saçmalık olmaz yani.
Öyle bir saçmalık olur mu?
Böyle saçmalık olmaz.
Türkiye Cumhuriyeti kuruldu kuralı öyle bir şey
Kime vereceğiz biz ya
Eskiden 18 tane
oldu mu?
ya o
bakanlık vardı. 18 tane bakan imza atmadan bir iş yürü çıkmıyordu. Nasıl oluyor?
Senin kaç tane çocuğun var?
Bir.
Hepsi birbirinin huyunu anlaşabiliyor mu evde?
Evet.
Altı tanesi bir arada nasıl anlaşacak bunların?
Evet. Ne olacak? Hükümete güven yok, muhalefete güven yok.
vatandaş ortada yani, ortada kaldı.
Muhalefete tek şeyle güven olur. Tek bir lider olur. Tek bir
Çoban yok.
Ortada kaldı.
cumhurbaşkanı olur.
Çoban kalmadı.
Altı tane cumhurbaşkanı olmaz.
Çobansız kaldık.
Ne 6 tane Cumhurbaşkanı
Gudecek çoban kalmadı hemşerim.
Çobansız kaldık.
ya şey etme. Niye 6 tane Cumhurbaşkanı?
Altı tane cumhurbaşkanı.
Çobansız kaldık.
Niye?
Ne dinledin mi?
He? Neyi dinleyeceğim?
Babacan'ı dinledin mi?
Neyi
Hangi kanal oluyor?
Biz sosyal medyayı.
dinleyeceğim size göre bir şey?
Biz de imza atacağız diyor, biz de. Bir yasa çıkarken şeyde altı kişilik
Şimdi
Davutoğlu açıkladı.
karar alacak.
Cumhurbaşkanı kaç tane?
Bir tane.
Davutoğlu açıkladı.
Ne?
Bir tane.
Yanındakiler ne?
Bak yanındakileri boş versen ne yapacağım ben?
Onlar imza atmıyor mu?
Ya bunların hepsi birden imza atacağız altımızda diyor.
Ya yok
Birimiz
6 tane
ya.
imza atmayınca
Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak diyor.
İşte böyle kafanızı şey ettikçe ya.
Nasıl usta? 6 tane Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak diyor.
Evet.
Şimdi kaç tane Cumhurbaşkanı yardımcısı var?
Bir tane.
Niye?
Bakanlara niye sayıyorsunuz? Cumhurbaşkanı yardımcısı bir tane.
Bakanları saymıyorum ben, Cumhurbaşkanlarını sayıyorum.
Bir tane Cumhurbaşkanı yardımcısı bir tane.
Kalın ne?
Ne? Kalın sözcüsü, Cumhurbaşkanı sözcüsü.
Gençler çok konuşmuyor ya gençler. Evet. Vatandaş ortada yani anladığımız kadarıyla.
Ortada, aynen doğru, ortada.
Çoban yok, çoban.
Çok
Diyelim bu pazar seçim var. Ne yapacaksınız peki? Ne tarafa kayacak gönlünüz?
Belli olur, belki de sandığa gitmeyecek. Bu da var olabilir.
yani gerçekten öyle, durum öyle yani.
Gitmem. İçim rahat olur.
Ha. Yani.
Belki bu olur.
Eyvallah. İnşallah güzel olur. Buyurun sizden de alalım abi çift kelam.
Ben bir şey bilmem ki.
Seçim var, seçimi soralım size. Şu şartlarda kime veririz peki siz?
Bilemiyorum ki.
Bundan önce kime verdik?
He?
Bundan önce kime veriyorduk? AK Parti'ye.
<laughs> AK Parti.
Pazar seçim olsa abi.
Yine AK Parti ne hocam?
Yine mi AK Parti?
He.
Niye AK Parti peki?
Ne bileyim ben. Ona da aynı, hepsi aynı ya.
Alışa geldi.
İyi yiteliyor. İyi yitelediği için.
<laughs> Eyvallah. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Eyvallah. Sizden de alalım mı abi? Bir çift kelam da sizden alalım.
Cenab-ı Allah nasip etmesin.
Oy vermeyi mi?
Evet.
AK Parti'ye mi?
Evet.
Niye?
İşte.
Cenab-ı Allah nasip etmesin diye. Hiç vermediniz mi peki?
Aynen. Vermedim. Ne genelde ne genelde.
Hiç vermedik.
Evet.
Bu benden.
Çünkü bana göre yanlışları var. Yanlışlarını gördüğüm için vermiyorum.
Evet. Nedir yanlışlar peki?
Ya şimdi sen bir şeye %120 kusuru zam yap. Bugün memuruna, emekline gelince
%30.
%30 zam yap yani. Bir de %30'u ballandırıyorlar. Yani zaten %15 enflasyon. %15'i ballandırıyorlar. Bugün bir emekli kirada oturmuş olsa ev kiraları en kötü 3000 lira. 1500 lira doğalgaz geliyor. Etti 4500 lira.
Evet.
Yani ne yiyip içecek?
Emekliye de diyor ki bu zamana kadar niye almadı diyor emekli. Hiç mi çalışmadı diyor. Evini barkını niye almadı diye emekliyi suçluyor vatandaş.
Ama şimdi bak kendileri şimdi emeklinin kazancı az. Kendisi madem öyle şeyse Cumhurbaşkanı parti kurmadan önce niye almamış? Alabiliyordu madem. 4 tane çocuğu vardı.
Evet.
Yani şimdi ne derler? Gelirleri büyük olunca onların için az gözüküyor. Mesela bugün milletvekili emeklilerinin maaş farkları 30 bin liraymış. Ama normal emeklinin de o da 5'in üzerinde olan bir emeklinin yani. 5 bin lira maaşı olan emekli 1500 lira fark alacak yani.
Evet.
Mantıklı mı sence?
Eyvallah.
Değil yani.
Teşekkür ediyoruz.